Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Borkias ve bugün e, Minecraft oynayacağız. E, bir survival serisi çekmek istedim. Ne olsun? Borkland. <laughs> Land. Neyse. E, bu arada emin olun mikrofonum değişecek. E, tamam. Bonus chest'imiz olsun. Ve video programını da değiştireceğim. Oh, hey, tamam. Güzel bir yerde doğduk sanırım. Ee, pardon, bir hata oluştu. Düzelttim. Oh, nedense oyunda biraz kasma var. Heh, düzeldi. Tamam. İlk önce oyuna ağaç <laughs> keserek başlayalım. Ee, bugün bayağı mutluyum. Çünkü Minecraft'ta adam gibi çekebiliyorum. İyi geldi bana. Ee, büyük çaplı, kapsamlı bir şeyle bir survival yapacağım. Yapacağım yalnız. Yapacağım işte. Ee, inşallah güzel olur. İyi seyirler diyeyim. Başlayayım. Zaten başladım. Bu arada bu benim. Oo. Oha. Neyse. Hepsini. Şimdi bir dakika. Dünya kurallarına meydan okuyacağım. Ee, aslında hafif rehber gibi de olabilir bu seri ama büyük şeylere, yani büyük görevler yapacağım için rehber olmamasını tercih ettim. Yine de yani bir bilgiler verebilirim birkaç tane. Neyse, şimdi çöl kısmına gidelim. Aa, bir dakika, tapınak. Oley. Hmm, çok iyi oldu. Evet, bu arada söylemiş olayım. Ee, ormanlarda tapınaklar bulunuyor. bir nokta üç nokta bir update'inden beriydi sanırım. Yani çok önceden.
Allah. Öl lan. Oh. Bir yeri patlattı. Ha, burada sandık vardı. O evet, ilk baştan eşyalarımız oldu. Falan filan, yoşun, yoşunlu taş diyordum ya, yosunlu taş. Burada bir yerde şey olmalıydı. Tripwire hook. Ah. Ve tamam. Oh, biraz arrow da kazandık. Hiç acıkmamışım gerçi ama. Aa, sandık. Oley deyip yoluma devam edeceğim. Bu Creeper sayesinde şurada bir bilmece vardı. Onu yapmamıza gerek kalmadı. Yani iyi oldu patlamaz. Oo, devam edelim. Nereye gidiyordum ben? Ha, buraya. Tamam. Dediğim gibi şey, yukarıdaki reklamdan dolayı değiştireceğim. Tabii yani istemiyorsanız değiştirmem. Oo. <laughs> Oo. İşte bu anı görmeyeli yıllar olmuştu. Ki Minecraft. Neyse. Anlamışsınızdır demek istediğim. Galiba. Koş koş. Au! Bir lag girdi. Şimdi düzeldi. Zombi eti yemeyeceğim. Çölde salak gibi koşuşturmakta. Oo, işte bu. İşte bu. İstediğim biyoma geldim. Oo, çok güzel ya. Neyse. Aa, inek. Çok mutluyum. Aslında hiç mutlu olmak istememişimdir. Bu sesler de ne? Neden böyle salak sesler çıkar? Geber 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 geber. Aferin. Geber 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 geber. Ay. Bir sürü yemeğe ihtiyacım var.
Yok ya. Çok mutluyum. Ama birden gözüme çok şirin göründü. Ne siz? Hayır. Çiftleştirecektim. Neyse, iyiyim, daha iyi. Keşke minimap'im olsa. Neyse, minimap adlı bir mod var. Onu da yakın zamanda yüklerim. İnşallah. Hmm. Tamam. Güzel yerler ya. Yalnız çok action'lı bir şekilde atladığım için çok zevkliydi. Ee, ben evimi tahtadan falan yapmayı planlamıyorum. Ee, güzel bir dağ bulup onun içine oyacağım. Büyük bir dağ olursa hoş olabilir. Aa, şurası iyi. O, su kaynağımız da var, muhteşem. <coughs> O ses de neydi? Neyse. Oo, tam altmış dört. Neyse. Crafting table'ımızı yapalım. Şimdi sopa. Neyse. Aman ya, bununla yapacağım. Şöyle yapayım. Ee, evin bir kısmını yaptıktan sonra da videoyu bitiririm. Bu arada videoyu sınırsız çekebiliyorum. Bunu da söylemiş olayım. Ee, bu evi birkaç katlı yapacağım. Allah izin verirse. <laughs> Neyse. Devam edelim. Ee, buraya güzel bir giriş yaparım. Yani eve benzetirim ben burayı ya. Zaten bu oyunda build filan yaparken çoğunlukla hayal gücüne bakılır. O yüzden benim içim rahat.
Ee, bir dakika, hemen geliyorum. Evet, geri geldim. Ee, videoyu yavaş yavaş bitireyim madem öyle. Gel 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 gel. Heh, sağ ol. Workbench yani crafting table'ı şuraya koyayım. Fırın yapayım. Bıcı bıcı yapayım. Ee, öyle bir reklam vardı ya. Bilmem, bıcı bıcı yaparım Dalin'le. Heh. Oo, gece de oluyor. Kömür falan var mı burada? Yok. Neyse. Madem öyle. Bu bölümlük bu kadar olsun. Bir dakika, şuraya kapı yapayım. Evet, bu bölümlük bu kadar. İyi günler. Evimin içine de gireyim, böyle rahat olayım biraz. Evet, bu bölümlük bu kadar. Of, adam gibi koyamadım da kapıyı. Heh, bu bölümlük bu kadar arkadaşlar. İyi günler.